Merhaba Umbrella F M takipçileri, ben Admin Hülya. Sizi bugün deli saçması ile gelmedim. Ah, kamu spotu diyebilirsiniz, şikayet diyebilirsiniz, vesvese diyebilirsiniz. Yani ne, nasıl bir isim koyacağınızı kendiniz karar verin. Bugün size kendi yazdığım bir yazıyı, bir eleştiriyi okumak istiyorum. Ya bu benim düşüncem neticede. Herkes böyle olmak zorunda değil. Başlayalım hazırsanız. Erkek milleti genelde kadının derdiyle ilgilenmez. Kendi dertleri önemlidir. Hep bozuk arabaları vardır sanayi ihtiyaçlı. Ütüsünden şikayet ettikleri gömlekleri. Sofraya konan yemeğin neden sıcak olduğu. Sorunlu iş hayatı. Falan filan işte. Liste kabarık. Öne çıkanlar bunlar. Bir günden bir güne yanında olan, koynuna aldığı hayat arkadaşının nasıl olduğunu sormaz. Kadında değişiklikleri fark etmez. Kadın saçlarını keser veya boyatır, kilo alır veya kaybeder. Bazen ağlamaktan göz altları kararır. Gözleri kızarır ama sevdiği adam başını kaldırıp ne oldu, neyin var demez. Demez. Kadınlar hasta olur. Yine de hiçbir şey yok gibi hayata devam eder. Etmek zorundadır. Yoksa ilişki de sistem çöker. Sonra da kadın her şeyden üstün diye de propaganda yaparlar. Boş lafa karnımız tok. İcraat istiyoruz artık. Yani bu kadar. Umarım beğendiniz.